Herkese merhaba arkadaşlar. Hacer hem Baran'ın hem de Dilan'ın ölmesini istiyordu. Bu nedenle İsmet, Dilan'ın gelmesi için Dilan'ın telefonuna yeni bir konum gönderdi. Hacer, Dilan'ın odadan dışarı çıkmasını sağladı. Baran bu kez hem Dilan'ı hem de Çınar'ı kurtarmak zorunda. Dilan, Baran'a gideceği yeri haber vermedi bile. Baran kendisinden istenilen yere elbette gidecek. Akif ve Kudret Baran'ı takip ediyor olacak. Ama şeytan Tarık İsmet'i arayacak ve Akif ile Kudret'i durdurmasını isteyecek. Baran, Dilan ve Miran'ı kaybetmekten çok korkacak. Miran Dilan'a eve gitmek istediğini söyleyince Dilan Miran'ın korkmaya başladığını anlayacak ve Dilan Miran için savaşmaya karar verecek. Güçlü Miran ve Dilan için yorumlarınıza kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Dilan, Miran'ı korumak için bir kez daha adamlarla kavga etti ama maalesef başaramadı. Dilan yere düştü ve baygınlık geçirdi. Hacer, Karabeylere ait her şeyin artık Tarık'ın olacağını söyledi. Gözünüzü toprak doyursun inşallah. Tarık ve Hacer'e lanet olsun. Tarık ve Hacer'den nefret edenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Baran Dilan'ı bulduğunda Dilan bilinçsiz şekilde yerde yatıyor olacak. Maalesef İsmet ve adamı Baran ve Dilan'ın bulunduğu yerin kapısını kilitleyecek. Baran ve Dilan'ı yakarak öldürmek isteyecek. Tarık Çınar'ın eve dönmesi gerektiğini söylüyor. Baran elbette Dilan ile birlikte alevlerin arasından çıkmayı başaracak. Bakalım Tarık karşısında Baran ve Dilan'ı görünce ne yapacak?